Ben eşimin hastasıyım. Bu travestinde peruk takacak ve o gün peruğun alınması lazım yani. Ya Şevket'le yan yana yürüdüğümüz zaman zaten o Leon gibi, ben Matilda gibiyim falan yani. Tuhaf bir şey, anladın mı? Gittik Şevket'le peruk seçmeye. İkimiz de maşallah nur yüzlü olduğumuz için bundan sonrası Şevket anası. Ben diyorum ki o peruğu takacağım, o diyor bu peruğu takacak.
Ya şimdi, şimdi ya gittik peruk alacağız işte.
Yani sen dur bana karışma.
İçeride vır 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 vır. Adam onu takıyor, takınca böyle gülüyor. Ben böyle bakıyorum bu olmadı diyorum falan.
Role giriyor.
Neyse. Bayağı bir buçuk saat sonra biz peruğu seçtik.
Al.
Yedekli aldık. Bir tane güzel torbaya koyduk falan. Hava çiseliyor. Ondan sonra benim elimde peruklar gidiyoruz. Ondan sonra öyle diyor, o perukları bana ver dedi.
Çünkü benim sorumluluğumda.
Oğlum taşıyorum ya. Ben taşıyorum, beraber tiyatroya geçeceğiz. Aldı, paltosunun içine soktu. O anda telefon geldi. Efendim dedi, yürümeye devam ediyoruz. Tiyatroya gelmeye bir elli metre kalmış. Peruklar nerede dedi? Peruklar nerede dedi? Peruklar nerede dedi? Peruklar nerede dedi? Peruk! Peruk! Abi ben böyle bir koşuş. Ve sağa sola peruk peruk diye koşuyor. Kadıköy'de peruk diye, peruk diye koşan Ozan Güven. Ya saçmalama. Neden benden aldın güzel kardeşim? Biz niye getirsen?
Çünkü sen düşünürsün.
Ben niye düşürüyorum?
Şevket o salak, peruğu düşünüyor. Böyle anlatılır. Manyak lan!
Hayır, niye alıyorsun benden? Getiriyorduk işte buraya.
Ya benim sorumluluğumda yok. İşte böyle böyle yani.